Yeniden Refah Partisi olarak iki bin on dokuz Kasım ayı yirmi üç, yirmi üçünde Yeniden Refah Partimiz kuruldu. Allah'a şükürler olsun. O gündür bugündür Yeniden Refah Partisi Osmaniye'de teşkilatlanmış oldu. Osmaniye'mizin il teşkilatlamasını yaptık. Osmaniye'mizin beş tane ilçesini kurmuş olduk. Beş tane ilçemizin kongresi ve il kongremizi yapmış olduk. E, tabelamızı takmıştık ama bugün sizin vesilenizle yeniden tabelamızı da görüntüsünü göstermek için tabelamızı yenilemiş olduk. Işıklı tabelamız yoktu. Yeniden tabela koymuş olduk binamıza. Ee, İnşallah Yeniden Refah Partisi bir umuttur. Hem Türkiye için, hem insanlık için, hem İslam alemi için yeniden bir umuttur. Yeniden Refah Partisi yeniden Erbakan'da tekrar e, siyasete e, soyunduk. Allah'ın izniyle en kısa zamanda inşallah e, bizim e, hedefimiz iktidardır. İnşallah en kısa zamanda iktidara gelip yeniden Refah Partisi'nin eskide, geçmişte yaptığı gibi tekrardan İnşallah Erbakan hocamızın projelerini teker teker uygulamak ve yeni projeler de eklemek üzere inşallah halkımıza bir reçete, bir ilaç şeklinde geleceğiz inşallah. Gerçekten Osmaniye'de e, bütün partiler e, AK Parti ve Milliyetçi Hareket Partisi arasında sıkışmış durumdalar. E, çünkü Osmaniye geçmişten beri M H P'nin kalesiydi. Tabii ki AK Parti'nin iki bin ikiden bu yana da estirdiği rüzgarla beraber Osmaniye iki kutuplu bir siyaset üzerinde gidiliyordu. Ama Allah'a şükürler olsun biz şunu görüyoruz. Halkın içerisine indiğimiz zaman Yeniden Refah Partisi Doktor Fatih Erbakan gerçekten çok teveccüh görüyor. İnşallah biz o yapıyı kırmışız ve her gittiğimiz yerde hem ilimizde hem ilçelerimizde, köylerde özellikle e, teveccühle karşılanıyoruz ve takdirle karşılanıyoruz. Yeniden Refah Partisi'nin tam zamanıdır. Tam zamanında parti kuruldu. İyi ki kuruldu. Biz inanıyoruz ki Doktor Fatih Erbakan da Erbakan Hoca'nın yolunda Erbakan'ın projeleriyle inşallah Türkiye'ye bir nefes aldırır diye düşünüyorlar. Bundan memnunuz elhamdülillah.